Hakkı Baba hoş geldin. Burada siyaset yapan, Türk solunu omuzlayıp sırtlayıp götürmeye çalışan Demokratik Sol Parti saflarına katılmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz diyorum, onur verdiniz diyorum. Benim yetiştiğim terbiye ve ahlak çerçevesinde biz büyüklerimizin yanında çok fazla konuşmayız. Yalnız şunu bilsinler ki İzmir'e iki şeyi söyletmeyiz. Birisi gavur İzmir, birisi dönek İzmir. Bunu söyleyen bizden cevabını alır.
Değişen kadro, değişen genel başkan ve değişen tüm kafalar diye düşünmüştük. Tüm kafalar partiyi daha ileriye götüreceklerdi. Biz de mutluyduk ve umutluyduk. Ancak Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun geldiğinden bu yana partide bir yenileşme yerine bir başkalaşma başladı. Yani İpek'in kozasından, kozadan ipek çıkacağına kozadan böcek çıktı arkadaşlar. Ve Cumhuriyet Halk Partisi geldiği noktada halkın umudu olmaktan giderek uzaklaşmaya başladı. Bunun tabii çeşitli nedenleri var. Sadece isim değiştirilmesini çok ama çok yadırgadım. Hatta şaştım. Hatta içmeden sarhoş oldum desem yeri. Çünkü çok partili döneme geçildiği 1950 yılından bu yana Türkiye'de hiçbir şekilde böylesine bir hile, böylesine bir desise, böylesine bir sahtekarlık olmamıştır. Birkaç parti meclisi üyesi hariç bana yaptıkları bu davranışlarından dolayı, en azından susmalarından dolayı kendilerini hiçbir zaman affetmeyeceğim. Çünkü yan yana omuz omuza milletvekilliği yaptık. Yan yana omuz omuza birçok etkinlikte bulunduk. Ama o arkadaşlarım da gecenin dördünde uykusuzduk, bilemedik falan demelerini de mazeret kabul etmiyorum.